Zekeriyya, Yahya ve İsaAleyhimesselamın Kıssaları. Hazreti Zekeriyya Süleyman aleyhisselamın neslindendir. Beytül Makdis'te Tevrat yazan ve kurban kesen reisti. Cenab-ı Hak ona peygamberlik verdi. Karısı Elisa çocuk doğuramıyordu. Onun kız kardeşi ve İsrailoğullarının büyüklerinden İmran'ın karısı olan Hanne'nin de evladı olmuyordu. Hanne, Cenab-ı Hak bana bir çocuk ihsan ederse onu Beytül Makdis hizmetine vakfedeceğim diye adakta bulunmuştu. O zamanlar erkek çocuklarını Beytül Makdis hizmetine adamak adetti. Hanne'nin de istediği erkek çocuk olduğundan adağını bu şekilde yapmıştı. Hamileyken kocası İmran vefat etti. Kendisi de beklentisinin aksine kız doğurdu ve ona Meryem adını verdi. Ya Rabbi ne yapayım? Kız doğurdum, sen onu kabul et diye Cenab-ı Hakk'a yalvardı ve onu alıp Beytül Makdis'e götürdü. Alınız bunu, mescide adaktır deyip Beytül Makdis'in hademelerine verdi. Büyük bir zatın kızı olduğundan hepsi onu büyütüp terbiye etmek için istekli davrandı. Zekeriyya aleyhisselam onu alıp karısının yanına götürdü. Böylece Hazreti Meryem teyzesi Elisa'nın yanında büyüdü. Sonra Hazreti Zekeriyya ona Beytül Makdis'te özel bir oda yaptırdı. Hazreti Meryem odasına çekildi ve ibadetle vakit geçirmeye başladı. Yanına Hazreti Zekeriya'dan başka kimse giremiyordu. Hazreti Zekeriyya kendisinden sonra yerini tutacak çocukları olmadığından üzüntülüydü. Karısı zaten çocuk doğuramadığından, kendisi de çok yaşlı olduğundan artık çocuk sahibi olma ihtimali kalmamıştı. Ancak kuşkusuz Cenab-ı Hakk'ın lütfu çok, ihsan ve inayetinin de sonu yoktur. Bir gün Cibril aleyhisselam Allah tarafından Hazreti Zekeriya'ya geldi, Elisa'dan Yahya adında bir çocuğu olacağını haber verdi ve Hazreti İsa'nın da dünyaya geleceğini bildirdi. Sonra Cibril aleyhisselam Hazreti Meryem'in yanına vardı ve yakasından üfürdü. Hazreti Meryem o anda gebe kaldı. Daha önce Elisa gebe kalıp Yahya'yı doğurdu. Altı ay sonra da Meryem'den İsa doğdu. Hazreti Meryem onu sardı, beşiğe koydu ve alıp kavminin yanına götürdü. Kavmi, "Meryem, sen ne yaptın? Baban fena adam değildi, anan da fahişe değildi. Sen kötü bir iş yapmışsın," diyerek hemen onu taşlamak üzere ellerine taş aldılar. Hazreti Meryem, "Ondan sorunuz" diye eliyle İsa'yı işaret etti. "Biz beşikteki çocukla nasıl konuşalım?" dediler. Hemen Hazreti İsa söze başladı. "Ben Allah'ın kuluyum. Bana kitap verdi, beni peygamber yaptı ve nerede olsam beni mübarek kıldı. Doğduğum gün ve öldüğüm gün ve daha sonra dirileceğim gün bana selamet vere" dedi. Yahudiler bunu işitince hayrette kaldılar ve Hazreti Meryem'den el çektiler. Fakat babasız çocuk olur mu diye Yahudiler arasında dedikodu çoğaldı. Hazreti Zekeriyya hakkında kötü zanda bulundular ve nihayet onu şehit ettiler. O zaman Zekeriyya aleyhisselam yüz yaşındaydı. Ne şaşılacak şeydir ki Yahudiler, Hazreti Adem'in anasız ve babasız olarak yaratıldığına inandıkları halde, Hazreti İsa'nın yalnız babasız olarak yaratıldığına inanamadılar. Hazreti Meryem İsa'yı aldı ve amcasının oğlu Yusuf Neccar ile birlikte Mısır'a gitti. on iki sene orada kaldılar. Sonrasında Hazreti Meryem, oğlu İsa ile beraber döndü. Kudüs taraflarına geldiler ve Nasıra köyüne indiler. Hazreti İsa otuz yaşına gelinceye kadar orada kaldılar. Hazreti Yahya küçükken Tevrat'ı eline aldı, İsrailoğullarına vaaz ve nasihat etmeye başladı ve babası gibi Hazreti Musa'nın şeriatıyla amel etmek üzere İsrailoğullarına peygamber oldu. Hazreti İsa aleyhisselam otuz yaşına gelince yeni bir şeriatla gönderildi ve kendisine İncil indirildi. İncil'in indirilmesiyle Hazreti Musa'nın şeriatı mensuh oldu. Yani hükmü kalktı. Yahya aleyhisselam da Hazreti İsa'nın şeriatına tabi oldu. Hatta o sıralarda İsrailoğullarının reisi olan kimse, kardeşinin kızını almak istedi ve Musa'nın şeriatı üzere nikah kıymasını Hazreti Yahya'ya teklif etti. O zaman İsa şeriatında kardeş kızıyla evlenmek haram kılınmıştı. Onun için Hazreti Yahya da bu nikahı kıymaktan uzak durdu. Kız ve anası bundan gücenip Hazreti Yahya'nın öldürülmesi için ısrar ettiler. Kudüs'ün reisi olan kimse de Hazreti Yahya'yı getirtip onların önünde boğazlattı. İsa aleyhisselam bir ölüyü diriltti ve anadan doğma körlerin gözlerini açtı. Su üzerinde yürüdü. Bunun gibi daha birçok mucizeler gösterdi. Yalnız on iki kişi iman etti ki onlara Havariyun denilir. Onların ilki Şemunus Safa'dır ki Hristiyanlar arasında ona Butrus, Petrus denir. Öteki de diğer Şemun adında biridir ki Hristiyanlar arasında ona Yuda, Yahuda denir. Diğer Yahudiler imana gelmek şöyle dursun, Hazreti Yahya gibi Hazreti İsa'yı da öldürmeye karar verdiler. İsa aleyhisselam son defa olarak Havariyun ile bir gece buluşup gizlice konuşuyordu. Yahudiler ise onu öldürmek için sıkı sıkıya arıyorlardı. Hazreti İsa Havariyun'a dedi ki, horoz ötmeden, yani sabah olmadan, sizin biriniz beni inkar edecek ve pek az paraya satacaktır. Dediği gibi Havariyun'dan Yuda Şemun sabah olmadan gitti. Yahudilerden bir miktar rüşvet alıp Hazreti İsa'nın yerini haber verdi. Yahudiler hemen Hazreti İsa'yı tutup öldürmek için seyirttiler ve söylenen yere gittiler. Hırs ve telaşla yanılıp hain Yuda'yı tuttular. Onu astılar ve aslında Hazreti İsa'yı astıklarını sandılar. Allahu Teala ise İsa aleyhisselamı İdris aleyhisselam gibi göğe yükseltti ve onu dünya sıkıntısından kurtardı. Bundan dolayı Yuda'nın adı Hristiyanlar arasında hakaretle anılır.
Kötü ve hain kişi diyecek yerde Yuda derler. Hazreti İsa göğe çekildikten kırk yıl sonra Romalılar Kudüs'e hücum ederek Yahudilerin kimini öldürdüler, kimini de esir ettiler. Kudüs'ü yağmalayıp yıktılar. Yahudi kitaplarını tamamen yaktılar ve Beytül Makdis'i yıktılar ve Kudüs şehrini İsrailoğullarından boşalttılar. Bu suretle Yahudiler perişan oldular. Ondan sonra bir yerde toplanıp da bir cemiyet oluşturamadılar. Her yerde hor ve hakir oldular, zillet içinde kaldılar. Hazreti Musa'nın vefatından Hazreti İsa'nın doğumuna kadar bin yedi yüz on altı yıl geçmişti. Hazreti İsa otuz yaşına eriştiğinde kendisine nübüvvet ve risalet verildi. Üç yıl kavmini davet etti. Sonunda on iki kişi imana gelip hak yolunda ona yoldaş oldular. Onlardan biri de sonunda kendisine hıyanet etti. Ondan sonra Havariyun, İsa aleyhisselamın vasiyeti üzerine etrafa dağıldı ve Hristiyanlığı insanlara telkin etmekle meşgul oldular. Sonradan ortaya İncil diye birçok kitaplar yayıldı. Bir kısmı Havariyun'dan bazılarına, bir kısmı da onların talebelerine isnat edildi. Bunlar Hazreti İsa'nın hayatı hakkında tarih yollu yazılmış kitaplar olup, içlerinde İsa aleyhisselamın bazı özellikleri ve onunla ilgili durumlar yazılmış ve ara yerde İncil ayetleri işlenmişti. Fakat birbiriyle mutabık değil idi. Hristiyanların ileri gelenleri bunların birbiriyle uyuşmadığını görünce tamamını gözden geçirdiler ve içlerinden dört nüsha ayırdılar. Bunları diğerlerine oranla daha doğru gördüler. İşte İncil diye Hristiyanlar arasında dolaşan bu dört nüshadır ve bunlar da tamamen birbirine uymaz. Asıl İncil ele geçmemiştir. Havariyun dağılıp uzak yerlere giderek Hazreti İsa şeriatını insanlara öğrettilerse de o dönemde dünya küfür ve şirkle doluydu. Hazreti İsa'nın dini açıkça uygulanamadan üç yüz yıl gizli tutuldu. İseviler yer altlarında, mağara ve mahzenlerde gizlice ibadet ederlerdi. Duyulup yakalananlar eziyet ve sıkıntı görürler ve bazen işkenceye uğrarlardı. Nihayet Roma İmparatoru Konstantin, milattan üç yüz on yıl sonra İseviliğin hükümlerinin açıkça uygulanmasına izin verdi. Sonra Konstantiniye şehrini kurdu ve Roma Devleti'nin eski başşehri olan Roma'yı bırakarak Konstantiniye'yi başkent yaptı. Kendisi de İsevi dinine girdi. Daha sonra Hazreti İsa'ya iman edenler çoğaldı ve İsevi dini pek çok yere yayıldı ve ona bağlı olanlara Nasara denildi. Fakat vaktiyle İsa şeriatının usulü ve hükümleri güzelce zapt olunamadığından iş piskoposların ellerine kaldı ve bir takım eklemelerle ihtilaf çoğaldı ve Roma devleti ikiye bölündü. Biri Doğu, Şark İmparatorluğu'dur ki baş şehri İstanbul'du, diğeri de Batı, Garp İmparatorluğu'dur ki onun da baş şehri Roma'ydı.
Bu eski ve yeni başkentler birbirini kıskandı. Bu nedenle Roma devleti ikiye bölündüğü gibi Nasara yani Hristiyanlar mezhep bakımından da ikiye ayrıldılar. Bir bölümü Rimpapa'ya yani Roma Piskoposuna tabi oldular. Bunlara Katolik denildi. Bir bölümü de İstanbul Patriğine bağlandılar. Bunlara da Ortodoks denildi. Sonraları birbirine aykırı birçok mezhepler çıktı ve Hristiyanlık bütün bütün aslından çıkarıldı. Hatta dinin asıl gayesi şirkten sakınmak olduğundan ilk Hristiyanlar müşriklere özgü olan putlardan uzak dururlarken, sonraları Hristiyan ibadethanelerine resimler asıldı ve kiliseler bayağı müşriklerin tapınaklarına benzetildi. Diğer milletler ise küfür ve şirk içindeydiler. Hayli zaman peygamber de gelmedi. Uzun bir fetret dönemi oldu. Bütün dünya sapıklıkta kaldı. Romalılar bütün Avrupa kıtasını ele geçirdikten başka Anadolu'yu, Mısır'ı, Şam'ı ve Irak'ı da aldılar. O devirlerde Romalılar başka milletlere oranla daha medeni iseler de ahlaksızlığa bulaşmış. Sefahat, fısk ve fücur içinde olduklarından gittikleri yerlerde medeniyetle birlikte çok kötü adetler bıraktılar. Bu şekilde birçok milletlerin ve kavimlerin ahlakı bozuldu. Bereket versin ki Romalılar Arap Yarımadası'nı ele geçiremediler ve kendilerinin çirkin huylarını ve kötü adetlerini Araplara bulaştıramadılar. Fakat Arap kabileleri de bütün bütün bedevi bir halde bulundukları için tam bir cahillik halindeydiler. Kimi Hristiyanlık dinine, kimi Yahudiliğe eğilimli olup bir kısmı da tırnak kesmek, gusletmek ve sünnet olmak gibi İbrahim ve İsmail aleyhisselamın şeriatlarından kalma hükümlerle amel etmekte oldukları halde bir kısmı da putperesttiler. Her yıl hac mevsiminde Arap kabilelerinden pek çok kimse Mekke'ye Kabe'yi ziyaret ederlerken Beytullah'ın içindeki putlara perestiş olunurdu. Kısacası o çağlarda dünya pek karanlık ve karışık bir hale gelmiş ve düzelmesi bir peygamberin çıkmasına bağlı kalmıştı.